King dediğim gibi odayı dağıtmak, odaları dağıtmak yok. Demin hani hazırladığın yiyecekten çocuklara vermek yok. Terasa gittiklerinde, yani havuza gittiklerinde havuzun içine girmeye yok. Tek oynama var. Eğer terlerlerse de, yani terlemeye yakın çıkart. Eğer terlerlerse, yani Nick terlerse bile hemencik onu hemencik şey buradan şey işte üstünü değiştir. Peki peki, tamam. Dağıtmayın ama odayı, bakın. Geçen gün de öyle yaptınız. Öf iyi tamam ya, yapmıyoruz diyor Allah'ım ya. Hadi bay bay. Bay bay. En sonunda gitti ya. Çocuklar çocuklar. Dinlediniz mi sözünü? Ramazan'ın mübarek. Oraya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ramazan yapıyor. Allah'ım ya. O ne yapıyorsun? Ah baba sen geldin ya. Şey bir şey diyebilir miyim? Ha de ne diyeceksin acaba? Dur şurada yakışıklı olmam lazım. Şunu da takayım. Heh şöyle. Ah. Bakın şimdi. Şimdi. Evet ya şöyle. Puding'in odasını dağıtalım mı? Hayır tabii ki de hayır. Ya hadi baba hadi. Hadi. Kışkırtma. Ya of, tamam ya. Neyse neyse. Hadi baba artık dağıtalım. Ay dur. Dur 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 baba dur. Dur dur. Ay şundan ineyim işte. Bırakayım. İşte. Baba ineyim şimdi. İneyim ya. İneyim şimdi. İşte kamerayı alayım. Annemden baba aldım. Kızım ne sessiz çok konuşuyorsun ya. Ne kadarmış. He doğru ya. Bağırabilirim değil mi? Aa, şuş şuş. He tamam doğru ya. Duyabilir, evin dışında olabilir. Neyse. Gel baba. Tamam geliyorum zaten. Burada insanın odası işte. Evet şimdi buraları da açacağız. Evet videoya başlayacağım baba burada. Babacığım dur bir yere hazırlanalım şuradan. Gel baba şuradan.
Ya da şuradan duralım şuradan. Şurada duralım ya. Hepinize selam gibi. Yok ben hepinize selam. Hepinize selam. Ha, tamam doğru yapmışım tamam. Çıkıyorum. Hepinize selam. Hepinize selam. Evet bugün Pudings'in odasını dağıtacağız. Evet. Pudings'in odasına bakalım nasıl olacak. Dağıtma. Aynen baba doğru sözümü sen doğru dedin. Neyse şimdi Pudings'i kışkırtma gibi bir şey olacak. Aynen. Hadi şimdi bunları dağıtmaya başlayalım. İlk önce şurayı açmakla başladım. Şunları aşağı atacağım. Şöyle şu tokalarını falan şöyle yapayım. Ha, şu kıyafetlerini şunu şuradan böyle çıkart. Daha sonra şunları da şuraya atayım. Bunları şu yere atayım. Şunları şöyle atayım. Şunları şöyle. Bunları böyle. Heh, şunları da şöyle. Heh. Tamam, çok güzel oldu. Biraz da şunu şurada atayım şunun için. Babacığım biraz fazla olmadı mı? Oldu oldu, hem de çok az oldu. Ha, şimdi boş kadar yeter ya. Hepsini dağıttım zaten. Ya da dağıtabilir miydim? <laughs> Bence dağıtma çünkü birazdan gelebilirler. Babacığım zaten yarım saatten beri yapıyorum. Hoş gelsin. Çünkü yarım saat sonra geleceklerdi. Baba niye? Aman boş ver gelsin. Gel anneciğim. Tamam. Hadi geç odana. Ben de burada biraz şu telefona bakayım. Daha sonra da gidip elimi yıkarım tamam. Üstümde değiştireyim. Kızım burada kız geliyor. Baba? Efendim? Bu odanın hali ne? Şey ya biz biraz kışkırtmak istedim. Bu kimin kararıydı? Baba senin miydi? Baba senin miydi? Hayır, Niki'den istedi. Ne kadar kokuş. Hey, bir şey olmaz ki ya. Ne kadar. Hey, tamam tamam. Öf ya, topla ne kadar. Hayır ben toplamam vallahi. Ben de toplamam. Ha şunu çıkartayım, yakışıklıydım zaten. Ha şunu da koyayım. Video bitti arkadaşlar bu kadar da görüşürüz. Çık çık çık.
Göremez artık. Of ya. Öf. Dur Puridence'e bakayım anneciğim nerede? King ne yapıyorsunuz burada? Dur çıkma gitme. Ay bunların anahtarı nerede? Kilitledik. Açsanıza tamam çık çık çık. Ama dikkatli ol olur mu? Tamam. Annem, annem niye bu odanın hali annem? Ne yaptın? Annem bu odayı ne yaptın? Anne ben bir şey yapmadım. Nickerdunks benim odamı dağıtmış. Gelirken kışkırtmış beni. Aa, nasıl toplayacağım burayı peki sen? Dur ben sana toplamanda yardım edeyim ya annem ya. Şimdi bunların yerlerini nasıl koyacağız? Neyse şuradan bir başlayalım. Annem ya şunlar ne kadar kötüler gördün mü? Öf. Keşke şöyle bir çocuklarım olmasaydı. Anne ya. Anneciğim tamam üzülme. Üzülecek bir şey yok. O zaman daha fena olursun. Öf. Bir dur şunu da koyayım. Evet. Şunu da şuraya koyalım. Anne ya. Anneciğim üzülme. Üzülecek bir şey yok. Ama üzülme, üzülecek bir şey yok dedim annem. Çok abarttın. Hı. Hadi şimdi bunları yerleştirelim. Hem bak düzenlenmiş oluyordu. Ha çok anne. Of. Annem. Ne demiştik ama biz? Hı. Şunu da giydireyim. Şuraya. Hı. Tamam anneciğim hep toparlandı. Tek bir de bu kaldı. Hı. Oldu annem. Şuraya yapalım. Tamam mı? Oldu işte. Gel bakalım, üzülecek bir şey yok. Bitti odanın hali, tamam mı? Ha, buraya da çekelim.
Ne kadar bak bir daha böyle bir şey yaptığını görürsem çok fena olur ha, söyleyeyim. Evi dağıtmayın ya. Kaç kere diyeceğim. Tamam ya. Üf, bir eğlenmek istedik. Ben şimdi seninle eğlenirim. Bir daha seninle hiçbir zaman yatmayacağım. Ne sana çok küstüm ya. Kardeşine yaptığın bir eziyete baksana ya. Öf ne olmuş yani? Evet. Sen de küsüm. Evet biz size küsüz. Bir de King sen de ona ortaklık yaptın ha. Sen de küsüz, tamam mı? Barışmıyoruz. Ha hatta ben bugün Prudence'e yatacağım. Aman yatarsın yat, sanki hiç yatıyorsun da. Çok. Gelme benim yanıma daha sonra uyandırmaya. Anne havuza girebilir miyim? Tabii ki de girebilirsin kızım, gel. Mayolarını alayım ama onlar giremez. Gel. Gel mayonu da alalım. Ben senin. Yeni aldığımız şey Smith'e de gir. Biz havuza gidiyoruz ama siz giremezsiniz. Cezalısınız. Üf. Ay. Gel anneciğim. Biz gidelim en güzel şeylerimizi giyinelim. Onları hava atalım. Neymiş onlar bize hava atıyorlardı ya. Gel. Gel. Şöyle karpuzu da giydireyim. Gel. Gel. Hı. Çok gidirsiniz siz. Aman. Gel terasa çıkalım. Gel bak gir oraya. Ben seni alayım mı? Dur ben senin kucağıma da alayım istersen. Ama ben bilemem. Gel. Gel ben seni atayım. Anne çok güzel. Evet anneciğim neyse sen ona bak kal, ben de şurada telefona bakayım. Ne kadar güzelmiş. Instagram'dan yeni paylaştığım Queen'in şeylerine bakalım bakalım. Çok güzel yapıyormuş. Anne Queen Ala'mı mı izliyorsun? Dur beni de bekle beni de. Heh. Queen Ala. Annem Queen Ala'yı izliyorum. Anne, anne boğuluyorum anne anne. Anneciğim ne yapıyorsun? Anne boğuluyorum gel. Ben sana tek orada kal demedim mi? Daha yüzmeyi bilmiyorsun annem. Üf. Anne bir şey diyebilir miyim? Ve anne bir şey diyebilir miyim? Bak şurada bir şey varmış. Yeni fark ettim. Bak şurada varmış. Anne. Üstümü başımı niye ıslattın? Islanmadı ki. Yine de ıslandı. Dur bekle. Öf annem ya. Allah.
Da boş ver. Değiştim. Azıcık ıslanmış zaten. Üf. Annem bir daha öyle şey yapma. Peki.